Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün bulunduğumuz şehre kar yağıyor. Arabamızı çalıştıracağız. Yollar bu şekilde kar tutmaya başladı. Arabamız karşıda. Gidelim bakalım. Evet. Şu camı da temizleyiver ya. Evet bakalım. Gördüğünüz şekilde açalım. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, bindik arabamıza arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Anahtarı kontağa yapalım. Evet, basalım marşa. Evet arkadaşlar. Kontağa dokunmamla çalışmam bir oldu. Çevirmeme bile gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi hiç anahtarı ellemedim. İyi günler.